Türk Hava Yolları yaz aylarında Avrupa'dan Türkiye'ye uçacak olan ailelere yüzde otuz indirim uygulayacak. İndirimden Türk vatandaşları ve T C kimlik numarası bulunanlar faydalanacak. Türk Hava Yolları yaz aylarında Avrupa ve Kuzey Amerika'dan Türkiye'ye uçacaklara yüzde otuz indirim yapacak. İndirimler en az üç, en fazla dokuz kişiden oluşacak aile biletleri için geçerli olacak. İndirimlerden faydalanabilmek için biletlerin yirmi sekiz Kasım ile dört Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında alınması gerekiyor. Aile indirimi için soyadını tutması gerekmiyor. Uçuşların ise bir Mayıs ile otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında gerçekleştirilmesi gerekecek. Türk Hava Yolları'nın aile indirimi kampanyasından Türk vatandaşları ve T C kimlik numarası bulunanlar faydalanabilecek. Türk Hava Yolları'nın indirimli yaz bileti kampanyasına dahil olan ülkeler ise şunlar: Almanya, Hollanda, Belçika, Lüksemburg, Avusturya, Birleşik Krallık, İsviçre, Fransa, İsveç, Danimarka ile Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada. Sebepsiz yere özlediysen ver elini memleket sloganı ile düzenlenen indirimli bilet kampanyasında indirimler tüm sınıflarda geçerli olacak. Vergi ve harçlarda ise indirim